Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an eğer videoma girdiyseniz sizin de benim gibi sivilce problemleriniz vardır. Yakından şöyle göstereyim. Bu dönem neden bilmiyorum çene bölgemde oldukça arttı. Yanak bölgelerimde de aynı şekilde çıktı, geçti, lekeler kaldı. Alın bölgemde şu şekilde pütürtüler oluştu ve şu şekilde lekeler kaldı. Bu lekeleri nasıl gidereceğiz, nasıl kullanacağız, kullandığımız ürünlerin faydaları nelerdir? Merak ediyorsanız bu videoda size detaylı olarak anlatacağım. Bugün pazar, karantinadayız. Ben bu sivilce maskesini aslında kendime uygulayacaktım. Uygularken de neden sizlerle paylaşmayayım diye düşündüm. Çünkü her sivilcelerim çıktığında bu ürünleri kullandığımda sivilcelerim oldukça hızlı bir şekilde kuruyor ve de kullanacağımız üründen dolayı yüzüm oldukça beyazlıyor. Aynı zamanda videoya geçmeden önce söylemek istiyorum ki bu kullanacağımız ürünleri öncelikle yüzünüzün küçük bir bölgesinde deneyin. Yan etkisi var mı kontrol edin. Ardından ondan sonra tamamen tüm yüzünüze uygulayın. Benim yüzüm oldukça hassas bir cilt. Aynı zamanda daha önce egzama da vardı. Bunu sizlere söylemiştim. Ve bana hiçbir şekilde yan etkisi olmadan ben çok iyi bir şekilde bu ürünü kullanabiliyorum. Siz de bu ürün ne, bu ürünü nasıl kullanıyorum eğer merak ediyorsanız videonun devamına geçebilirsiniz. Malzemelerimize hızlıca geçecek olursak şu şekilde 2 tatlı kaşığı karbonat ve de 2 tatlı kaşığı limon suyu. Limon suyu kesinlikle hazır limon suyu olmayacak. Tamamen siz kendiniz normal limondan sıkarak bunu oluşturacaksınız. Şimdi bu limon suyunu karbonatımızın içine döküyoruz ve bu anında köpürerek bir reaksiyon oluşturacak. Şöyle gördüğünüz gibi köpürmeye başladı ve reaksiyonu şimdiden burada göstermeye başladı. Bunu şimdi iyice karıştırıyoruz. Bayağı köpürdü. Şöyle çok güzel oluyor. <laughs> Şimdiden reaksiyonu burada gösteriyor ve de ben bunu burada iyice karıştırıyorum. Bir krem kıvamına getiriyorum. Şu anda bu iyice karışıyor. Şöyle size de göstereyim.
Karışımımı iyice karıştırdım ve o tamamen köpürtü etkisi var ya, ona gidene kadar karıştırıp daha sonrasında yüzümüzü sürüyoruz. Şu şekilde karışımımız hazır. Daha sonrasında saçlarımı şöyle arkaya doğru atıyorum ve ürünü cildime uygulamaya başlayacağım. Şöyle saçlarımı arkaya attım. Ürünü iyice, bir de çok fazla karışmamış parmağımla da bunu birazcık karıştıracağım. İyice karışmasını istiyorum çünkü. Daha sonrasında şöyle cildime uygulamaya başlıyorum. Karbonatın da limonun da bu arada bu şekilde yüzümüze uyguladığımızda doğal bir peeling etkisi sağlıyoruz. Aynı zamanda limonun da karbonatın da yüz beyazlatıcı etkisi olduğu için lekeleri yok ederken cildimizi de tamamen beyazlatıyor. Gözeneklerimizi de tamamen açıyor, cildi sıkılaştırıyor. Oldukça çok fazla özelliği var. Bunu sürdükten sonra limonun ısıtıcı özelliğinden sonra cildiniz kızarabilir ama bu oldukça normal bir şey zaten. Dediğim gibi normalde de kullanıyorum. Bu kızarıyor yüzüm ama daha sonrasındaki etkisi oldukça mükemmel. Şöyle iyice uyguluyorum. Bunu sivilce ve sivilce lekeleri için yapıyoruz. Eğer bu şekilde çok fazla uygulayamam derseniz sivilcelerin üzerine sadece limon da kullanabilirsiniz. Ben şöyle burun kısmıma da iyice bunu yediriyorum. Şöyle yakından size de göstereyim. Daha fazla sivilcenin olduğu bölgeleri kullanırsak daha iyi olur. Şu anda hafif bir yanma etkisi zaten var. Limondan dolayı hissediyorum. Ama hızlıca şu şekilde uygulamaya devam edeceğim ben yine de. Alın bölgeme de kullanayım. Bunu haftada bir yapsak yeterli oluyor kesinlikle. Bunu bu şekilde az az miktarda yapın. Çok fazla yapıp da dolaba koymayın. Etkisini tamamen yitirir. Her seferinde şöyle küçük miktarda bir kabı hazırlar ve onu bitirirsek. Hatta belki ben bunu 2 tatlı kaşığı demiştim ama siz 1 tatlı kaşığı da hazırlayabilirsiniz. Ne kadar uygulamak istediğinize bağlı. Benim için 2 tatlı kaşığı yeterli oluyor. Hatta birazcık kalıyor. Ben onu sonra mecburen döküyorum.
Şöyle iyice uyguluyorum yüzüme. Şimdiden yanma etkisini hissediyorum ama sivilcelerimizi geçirecek kesinlikle. Gözenek sıkılaştırmaya da çok işe yarıyor. Limonun asitik özelliği olduğu için gözeneklerimizi sıkılaşıyor bunu yaparken. Konuşamıyorum bugün ya. Bugün konuşamıyorum gerçekten, neden bilmiyorum. 2 gündür evde yatıyorum. Evde yattığım için herhalde konuşamıyorum. <laughs> Şöyle güzelce uygulamaya devam ediyorum. Şu anda var ya, şu sivilcem kızardı, gördünüz mü? Sivilcelere inanılmaz derecede etkisi var. Ve şu anda sivilcem acıyor. Muhtemelen kurumaya başlayacaktır. Şöyle iyice yedireyim. Sivilcelerimin olduğu bölge ben daha fazla sürüyorum. Normalde aslında tam geliyordu ama şu anda birazcık arttı. Şöyle iyice yediriyorum. Masaj da yapıyorum aynı zamanda. Bu şekilde masaj yaptığınız için yüzünüzdeki kan dolaşımı da oldukça artıyor. Yakından da göstereyim size. Yüzümdeki kızarmaları zaten hafif görüyorsunuz. Şöyle. Bunu aslında fırçayla da uygulayabilirsiniz bu maskeyi. Ama fırça birazcık emdiği için limonu ben çok fazla tercih etmiyorum ve elimle uygulamayı daha sağlıklı buluyorum. Ama tercihe göre şuramda kızarmalar başladı. <laughs> Limonun asitik özelliğinden dolayı. Bunu zaten yüzünüzde bu arada kesinlikle fazla tutmuyorsunuz. 10 dakika. Ben şu anda masaj yapıyorum ya da uyguluyorum. Ama bunu birazdan tamamen bitireceğim. Hatta şöyle bırakayım elimden. Şöyle macun kısmından çeneme uyguluyorum. Burama ve burama. Bura çok leke var çünkü. Konuşamıyorum ya. Buralarımda diyeceğim diyemiyorum. <laughs> Şöyle. Şu anda oldukça iyi. Şimdi kürümüzü bu şekilde uyguladık ve bunu ben birazcık masaj yaptığım için de aradan zaman geçti. Bunu sadece 5 dakika bekleteceğim yüzümde. Çok fazla bekletmeyeceğim. Çünkü şu anda kızarmalar başladı bile. Dediğim gibi limon asitik özelliğinden dolayı cildim hemen kızaracak benim zaten. Ondan sonra o yüzden çok fazla tutmayıp yıkamaya geçiyoruz. Ben yıkayıp geldikten sonra size yüzümü göstereceğim.
5 dakika geçti. Ben aslında yıkadıktan sonra gösterecektim ama kuruduktan sonra şu şekilde yüzümde inanılmaz bir sertleşme oluyor. Size bunun da sonucunu göstermek istedim. Şu şekilde burası sertleşti. Şöyle görüyorsunuz, tamamen sertleşti ve katı bir hale aldı. 5 dakika sonra bu duruma geliyor. Ben şimdi gideceğim, yüzümü yıkayacağım ve hemen geliyorum. 5 dakika geçti, yüzümü yıkadım ve geldim. Yüzümde şu şekilde lekeler oluştu. Özellikle sivilcelerim ve sivilce lekelerimin üzerinde lekeler oluşmaya başladı. Bu güzel bir şey. Kesinlikle telaşlanmayın. Bu arada ilk defa yapıyorsanız sizin yüzünüz daha fazla kızarabilir. Telaşlanmayın. Dediğim gibi ben bunu daha öncesinden de yaptığım için cildim alışık ve artık çok fazla kızarmıyor. Ardından doğal peelingimizi biz bu şekilde yaptığımız için ben ardından bir de şu şekilde gül suyu muhakkak kullanıyorum. Siz kendi kullandığınız bir krem varsa, nemlendirici varsa onu da kullanabilirsiniz. Ama ben birazcık daha gül suyunu tercih ediyorum bu tarz işlemlerden sonra. Cildimizi çünkü daha fazla yatıştırıyor. Şöyle iyice gül suyunu yediriyorum. Daha öncesinde de söylemiştim. Gittiğim profesyonel cilt bakımlarında da gül suyunu kullanıyorlar. Bence gül suyunu kesinlikle tercih edebilirsiniz. Cilde çok iyi geliyor. Ya özellikle düzenli kullanımlarda ben evde şu anda olduğum için karantina döneminde çok fazla bunları yapmaya vakit bulamıyorum. Aslında vakit bulmam gerekiyor ama bulamıyorum. Birazcık aksatıyorum. Ondan dolayı bir de yediğim evde yağlı yiyeceklerden dolayı ki sanıyorum sivilcelerim artmaya başladı. Ama bu işlemi böyle 1-2 gün falan yaptıktan sonra sivilcelerim zaten tamamen geçecek. Normalde biliyorsunuz benim böyle sivilcem yok. Neden bilmiyorum. Bu aralar çok fazla çıktı. Gül suyunu da iyice yüzümü bu şekilde siliyorum. Bizim karbonat ve limon maskemiz bu şekilde. Dediğim gibi benim çok kullandığım bir. Bu arada gül suyunu soranlar olursa herhangi bir gül suyu kullanabilirsiniz. Sivilce ve karbonat maskemiz bu şekilde. Ben çok fazla kullanıyorum ve dediğim gibi memnunum. Eğer siz de kullanırsanız sonuçlarınızı yorumlara yazarsınız. Videonun başında hatırlattım ama tekrardan söyleyeyim. Bu kürü kullanmadan önce muhakkak yüzünüzün küçük bir bölgesine deneyin ve ondan sonra kullanmaya başlayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.